Biliyor musun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum siz ne ayaksınız lan? Ne ayaksınız siz? Kanka bunlar nasıl bu kadar özgüvenle oynayabiliyorlar? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Sabahtan beri biz bir takım değil miyiz? Bu adamlar benim götümü başımı şişliyorlar. Sokup sokup çıkartıyorlar. Biriniz buna dur demeyecek mi?
Çekilin yolumdan.
Gördünüz mü olayı? Bir bıçaklayamadım bıçaklarıyla. Viper Garden.
Oldu da var lan Ferit.
Göremeyeceksiniz.
Koyayım ya. Koyayım ya.
Ne oldu lan?
Kanka ikinci ultiye girdim son anda ya.
Evet, hepsi City'den geliyor. Oha Allah. Ne?
Abi.
Gördün mü? Ben ama
Ağladı koşacağım direkt mal gibi.
Short'tayım.
Short yakın.
Aa short. Kanka.
Ferit nasıl ölmedi orada ben öldüm ya? Nasıl olur lan böyle bir şey?
Ve damage atamadım koyayım. Helal.
Duman burada Almire'yi ne yazık ki düşemedi. Durum ikiye bir. Geriye kadar çözülmüş olan Spike'ı burada çözmeyi başaramadı. N P Z çözebilecek mi? İzin veri, izin vermiyor. Aa hayır. Kazandı. Wildcats ekibi burada çok ilginç bir şekilde kazanmayı başarıyor. N P Z vurmayı başaramadı.
Var daha iki tane daha var.
Bazen böyle kolları sıvamak lazım.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldı.
Çanak çanak. Aa, aa, iyiydi. Reis de çanakta.
Sky can var mı da? Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Dikkat et.
Makinesel.
Aha.
Bir düşman kaldı.
Aa, klip çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy! <laughs> Klip çıktı, klip.
Diğerleri çok konuşuyor ya.
Hepsi orada.
Oy. Al da yatalım be.
Onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Market falan var herhalde.
Son otuz saniye.
Sıradaki.
Spike, Spike bro.
Bu kadar lan! Bu kadar!
Eğlenceliydi. Bir ara tek.
Ne? Ne?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
one H P Jet.
Hat-trick.
Astra'yı vuraydım alırdım.
Bir düşman kaldı.
Adam damn shit.
Taraf değiştirmeden.
One H P.
A'da düştü.
One H P, one H P. Lan nasıl gelmedi lan?
Kuşum benim.
Uzaktaydı.
Ultini bas sana diyecek. Tüm
Spike A'da düştü.
Goller
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
elli yedi vurdu.
Ben bir daha öldüm.
Oley.
Öyle dedim zaten aşkım öyle bir şey. Evet yani. Hı. Hak ettiği şekilde bir cevap verdi. Aa, bu ne be? Aa. Bak, bak.
Gerçekten ok yüzünden öldün var ya.
Ay korktum ayol.
Var var var. Bomba atacaksan slow atacağım.
Q atacak, Q atacak bak o. Dikkat et. Düşmüşüm, Q atacak.
Ben kesin.
Sakin ol, sakin ol. Her şeyi halledeceğiz. Oğlum nasıl ölmezler? Nasıl kimse ölmez? What the fuck? All, all mid, all mid.
C, C dümdüz. Hepsi döndü ki adamların.
Oh! Ne?
Nice try.
O kör olmasa.
Oğlum harikaydı lan.
Bro, why you take my gun?
What?
Niye bağırıyor oğlum bunlar?
Come behind. Main.
Why you scream?
Last main. Why you
I throw the game if you take my gun again.
What are you doing?
Me Cypher kill, me Cypher take gun.
Yeah, yeah.
Koydum Jet, shut the fuck up lan.
You you kill Cypher. But you waiting backside and I take, bro. Why you scream?
Why I kill guy on side, you don't give me gun, I throw the
Sen çok gerisin. We can push here.
Can you put your trap? Can you put your trap? Still.
Viper.
Can you put your trap? Chamber, chamber, can you put your trap?
Yeah, yeah, yeah. K J will come, come, come. Push under.
I like Willy. I will.
Okay.
Push under. Just children.
I think I think.
Bir düşman.
Gördün mü vuruşu? Vuruşu gördün mü? Gör Nasıl yo?